Kantı ilk 11'de Gençler Birliği'ni alıyor. Fenerbahçe kendi evinde, seyircisi evinde. Karaftar stadı doldurmuş. Hükmü Saraçoğlu kul çekmiş. İşte Hükmü Hocuları kante taliş ve paslaşmasını izledik.

Oyta sıyrıldı Mert Müdür ve Mert Müdür takibi Şimdi kendi üzeri araya girdi Ederson Ederson eliyle başlattı Semedo Doğru geles nene Doğru geles nene Rakibin üstüne gitti kaybetti Şimdi Kante araya girdi Kante Aslı yerini bulmadı Oyta Eteon Mert Güldür araya girdi. Geldi Özi. Kante. Batsın Musaba. Musaba. Mert'i bekledi. Mert geldi. Mert'in ayağından açması. Hop attırdı. Metehan. Ozan. Çekti. Havadan bir pas. Koyta koşu Koyta topu yakaladı. Şimdi de geriye döndü Metehan. Şimdi tekrar Koyta içeri girdi. Pasın içi patlı. Niye altta vuruşu Ederson? Ederson yani gole izin vermedi. Takım arkadaşlarına ateşliyor işte. Süt Ederson. Tek yumrukla uzaklaştırmış topu. Orta içeriye doğru. İndirdi Karambol. Son daha ne? Musaba kaptırdı. Şut diyor geçtiğini tehlikeli geliyor. Bert Müldür bu sabah müthiş kaçtı. Musab'a! Musab'a müsabe suratlı. içeri girdi. Kalışka, Kalışka son anda müdahale. Şimdi Genduzi asını verdi. Asıl istiyor. Gündüzü Erdinizdir Musaba Musabanın pası Talış geçmedi Asist verildi Musaba Ama olsa Talış pozisyonu Sanki daha Lene indirdi Şimdi Pante Pante'den güzel hareketler Talış gördü Talış Alışkan'ın pası araya girdi Mete Ağan. Koyta, koy pas Koyta gidiyor, süratli koyta. Geçmedi. Oğuzdur oh, vardı. Ederson. Şimdi Genduzi. Genduzi. Karışmaya Alişkan. gelmedi Kante'nin pası. Mete Sıyrıldı içeri girdi. Son şimdi Vuruş top dışarıda. Mutlaka. Ederson, Osturvalde, Gendüzü, Mert Gündüz. Şimdi Musaba. Musaba çekti. Musaba ortaya geldi. Şimdi Kante. Kante'nin pası. Semedo. Semedo'nun pası Asensio. Asensio şimdi tek pas Semedo. Semedo içeri gidiyor. Semedo. Semedo. Orada bir müdahale. Çağlar Söğüncü indirdi. Şimdi Kante. Kante'nin pası Genduzi Gendirci'nin Talişka. Talişka'nın pası Musaba. Musaba çekti. Şimdi Genduzi. Genduzi Kaleye baktı. Şutu. geliyor. Musaba indirdi. Gelindi şimdi Musaba. Musaba Gelduzi. Gelduzi. <laughs> Talişka. Talişka geliyor. Dele başvuru. Bizek. Şimdi Çağla Söyücü. Oscar Valde. Pante. Pante şimdi aldı topu. Pante ayağından fazlaştı. <laughs> açtı. <laughs> Patırdı. Niyank. Niyang suratlendi. nedir? Nihan? Semedo. Üçemeldir bir adı. daha ne? Yenduzi. Yenduzi'den. Nene. Nene şimdi asensiyo. Asensiyo. Tekrar şimdi Kuş Nene. Nene içeri girdi. Yedir. Nene. Yerden. Kalişman. Kali. Kalişman. Kalişmanı Kaleye baktı. 35. dakika öne geçiyor. Gol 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 gol. Kalışka. İşte Sidiki Şerif oyasıyla seviniyor. Nene içeri girdi. Yerden sert gönderdi Kalışka. Sevdiği toplar vurdu. Önce kaleci sonra direkt sonra top buluşuyor. İşte Kalışka. Kaleci direkt ve gol. An bir son Talishka yeni sözleşmenin hakkını veriyor. İki yıllık evet. sözleşme imzaladı Fenerbahçe ile Talishka. Bir sıkıntı gitti Fenerbahçe. İlk yarıda geçtiler bir yük aslında. 35. dakika. Ante. Ante şimdi topu attı. Aklım hata çıkıyor. Talishka. Alişka şimdi Musabah'ı kaçırdı. Musabah tehlikeli geliyor. Ayağından açarak geldi. Alişka şimdi Musabah vurdu. Gendüz'ü döndü. Vurdu. Olmadı. Gendüz. Musabah'ın şutunda top Gendüz'ü'ye çarptı. Dönerek vuruşunda Çok kötü vurdu. Top dışarı gidiyor. Bak şimdi partiye geliyor. Parti vuramadı niye kaldı topu? Genduzi <laughs> Musaba Musaba şimdi Genduzi Mert'in kaçışını gördü Mert Mert içeri giriyor Mert Mert Mert, Mert. önünü açtı Şutu tuttu şarpa Çok kötü vurdu جت <laughs> على atışını veriyor, uzun kullanıyor. Orta doğru geldi top. Şimdi Çağla Söğür'ü indirdi. Genduzi Asesiyor. Asensio. Asensio. Asensio'dan Musaba. Musaba <laughs> bekletmeden Talişka'ya. Talişka. Defans. Şimdi Genduzi Genduzi Semedo Semedo Kante'ye bıraktı Kante Genduzi Hakem maçı bitirdi İlk yarı Fenerbahçe Kılıçkan'ın golüyle bir sıfırında kapatıyor Kılıçkan'ın yine mükemmel güzel bir gol Bakın ne alemde. Yorulun kutlar sava yorulmuş. 60'da değişiklik yaparız. Şerif alırız. <laughs> Anteyle yerimizin yerini değiştiriyoruz. Ante oyuna giremedi fazla orada. <laughs> İkinci araya geçtiğimiz bir başladı. Dele Başiru. BN mükemmel kazandı Kante Şimdi Asensio çekti Semedo Gendouzi Mert Müdür Kante Ve bir pas Osterwaller'in müdahalesi şimdi Kante Kante boyuta Kazandı topu Şimdi Mert Müdür Araya oynadı tam. Metal! Ederson çık kaldı. Ederson da mükemmel bir güzeldi. Pası şimdi Çağlar. Çağlar'ın pası. Doğru gelesine ne? Asensio. Marco Asensio. Asensio ara pası geçmedi. Genduzi. Şimdi Kante. Ante. Balışpa. Balışpa Asensio'yu yiyordu. Asensio. Ante. Şimdi Asensio. Kaleyi gördü. Asensio nasıl abi Ante Balışpa Asensio'yu bir pas. Şut Asensio'yu topatmış abi ya. koru Ali Yüzük'ün kullandığı Genduzi indirdi. Dene. Topport kolu. Genduzi. Kante. Pasını verdi Mert Müdür. Şimdi top. Musaba'da. Musaba. Musaba'nın pasını Mert Müdür. Şimdi Kanti. Kante. Kante. Barışkaya doğru. Geçmedi. Musaba indirdi. Şimdi top Asensio'da kaldı Asensio'nun pası. şimdi Gendouji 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 Asensio Top oh, gençler birlikte Dele başvuru Harusek Harusek Pasını verdi Onyekuru Onyekuru Semedo peşinde Onyekuru sıraklandı Onyekuru içeri girdi Semedo Takibi bırakmadı topu kazandı. Asist yo. Kante. Kömmel bir ara pası. Nene. Nene şimdi Asensio kaçtı. Asensio suratlı. Asensio çekti geri. Asensio pasını verdi. Gorgeles Nene. Kante. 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 içeri girdi. Kante. Şutu tutmuş Allah. Kante. Kante. Al kimi şutu tutmuş ağa. Mükemmel vurmuş ama top üst resi yürüp gitmiş. Kaleci Velio al tutuşunu paslaşarak kullandı. Uzaklaştırılan top yine Fenerbahçe'de kaldı. Nene şimdi Kante. Kante. Kante çekti. Pante sıyrıldı. Pante. Pante. Pante bir kez daha. Şimdi Musaba. Musaba'nın pası. Mert. Mert içeriye baktı. orta pası defansa çarptı Top dışarıda. Oyuncu değişikliği. Asensio. Bunun yerine Şerif'i alalım. Hmm. alış bağlı müdür her müdürün yerini buralına alalım Mustafa'nın yerine Kerem Artık doğruna alalım Ante baba yorulmamış ha Ya Asesio topun başında. Hakem oyuncu değişikliğine izin verdi. Değişiklikleri yapıyor işte Sidiki Şerif. İlk maçına çıkıyor. Ofa. Çağlar, Çağlar'ın kafa vuruşu tatlı Çağlar. Çağlar sevgili. Şikrin yarın yokluğunda bugün ilk 11'de. İşte Çağlar sevgili. Kafa vuruşu tatlı Çağlar. Alişkan'ı da basmaya gidiyor. Hakem kaleci uzun kullandı. Oscarvalde indirdi. Şimdi Ante. Ante. Ante'nin pası Şerif. Şerif. Pası geçmedi. 12'yi Oyekor içeride şutu geçmedi bir şut daha top dışarıda Gençler Birliği yakla böyle çok yaklaştı İşte Niyak'ın şutu Top dışarı gitmiş Bir karambol yaşandı orada Ederson Oster Valder Ante Asıl Talişka Talişka Kaptırdı Şut Çalar Semedo. Dene. Kenduzi, Kanti. Ante Brown'u gördü. Şimdi Brown. Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Akdürkoğlu. Brown'u gördü. Brown. Ortası. Şerif. Vurdu. Top defans taşaktı. Defans uzaklaştırdı şimdi. Akşem oyunu durdurdu. Gençler bir sakatlık Zuzek sakatlandı. Ayağını tutuyor. İşte gençler birinde plasman tarafları. İşte bu pozisyonda yerde kaldı Zuzek. Hep şimdi Fenerbahçe, ben Fenerbahçe gençler birine bıraktı topu. Geçebilir tekrar başarılı oynar. Genel bakımda basıyor. Uzun bir top. Semedo indirdi. Şimdi Sidik Şerif. Kalişkaya geçmedi. Şimdi Şerif aldı topu. Şerif vurdu. <laughs> Kalıcı. Sert vur. <tut. gülüyor> Kerem Akdipoğlu kazandı. Kural. Şimdi Kante. Kante sıyrıldı. Yerde kaldı hakem faul dedi. Kante. Kante sert bir müdahale. Top geçti. Kante geçemedi. Hakem faul verdi. İşte Kante böyle sıyrılmış. Çift dalmış ayağına adeta. Kante itiraz ediyor. Çok sert bir dine dair. Kalışma kapının başında. Aslı Dorgeles'le Osturvaldi. Osturvaldi City Şerif şerit. Şerif top direkt ama Kev ofsayt dedi. City Şerif şerit ofsayt dedi ama Kev işte pasında City ki şerit ofsaytta. Top direkt dedi. Ofsayt olmuş. Bravo ne dedi? Kerem Akdipoğlu. Şimdi Sidiki Şerif. Sidiki Şerif çok güzel pas verdi aradan. Şimdi vurmuş top dışarıda Lele. Lele böyle çok şey yaklaştı. Lele'nin şutunda tunda top dışarıda işte çok sert durmuş topun alaka. Hakika 88. E Bu oyunu değişikliği daha yapalım. Ee, Lele'ye vurulmuş. Ozan Aydın olalım oraya. Paliş Kaya onun şiret alalım. Eden Ne ne ve Paliş çıkıyor. Ozan Aydın ve Fırat girdi oyuna. Fenerbahçe galibiyete çok yakın. 1-0 önde. Çağlar indirdi. Ozan Aydın Çalar. Semedo. Şimdi Fred. Fred kaptırdı. Şimdi Şerif baskıya geldi. Parti. Fred. Şimdi Fred. Eksen etrafında döndü. Fred. Sıyrıldı. Fred. Basın verirse tehlikeli son anda birim daha. Ne? Vay vücudunu koydu aldı topu. O da ilk önde bir bir sapattıktan sonra. Ve hakem maçı bitiriyor. Fenerbahçe 1-0 kazandı. Talişkan'ın golüyle. Gençler Birliği'ni son haftalardaki sonunda takım Gençler Birliği'ni 1-0 bir golüyle mağlup ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. وفقا الظهور الحاسم يطغى على كل شيء في الملعب <الليلة> التأثير الكبير في تسجيل <applause> هدف الفوز يجعل الأداء مميزا